Değerli İleli müşterilerimiz, size bugün ekşi ve tatlı soslu tavuk yapacağız. Malzememiz için sayıyorum şimdi. Tavuk filet 1 paket, kuru soğan 2 adet, kapya biber 3 adet, dolma biber 3 adet, yumurta 2 adet. Sosumuz için domates salçası 100 gram, ketçap 100 gram, toz şeker 200 gram, elma sirkesi 1 su bardağı, ananas suyu 1 su bardağı, nişasta 200 gram, tuz 1 tatlı kaşığı, karabiber 1 tatlı kaşığı, sıvı yağ 1 litre. Malzememiz bunlardır. Önce tavukları doğruyoruz. Küp küp şeklinde. Bu yaptığımız verdiğimiz malzeme 4 kişi yeter. Ve tavuklarımızı küp küp doğradık. Bir küvet içine koyuyoruz. Marine yapmak için. Ve bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, 2 adet yumurta kırıyoruz içerisine. Harmanlıyoruz. 2 kaşık da nişasta koyuyoruz içerisine. Aynı şekilde soğanlarımızı da küp küp doğruyoruz. Ve yapacağımız tavanın içerisine bir iki kaşık sıvı yağ koyuyoruz. Soğanlarımızı tavanın içine atıp biraz kavuracağız. Bu arada biberimizi doğruyoruz aynı şekilde.
Ve tavuğu kızartmak için tavaya biraz yağ ilave etmemiz lazım. Yağın standartı da sadece tavukları örtecek kadar olsun kafidir. Tavuğumuz dinlenmiş olup tekrar nişastaya batırıp ve tekrar nişasta koyuyoruz içerisine. Ve soğanımız kavruldu. Biberimizi atıyoruz içerisine. Tavuklarımıza renk alana kadar kızartmamız lazım. Rengi biraz renk alsın, kafidir. Sen tavuk çabuk pişen bir et parçasıdır. Kevgirle tavuğumuzu sosun içine atıyorum. Evet, tavuğumuz hazırdır. Bir karıştıralım şöyle. Sosu kıvamını alsın. Çok fazla değil, bir taşımına kadar kaynaması yeterlidir. Ve bir küvetimizin içine koyuyoruz. Veyahut da bir tencerede kalabilir. Biz burada markette sattığımız için böyle küvetlere koyuyoruz. Küvetlerde servis yapıyoruz. Siz tencerede servis yapabilirsiniz. Sizlere afiyet olsun. İleli müşterilerin en çok tercih ettiği ürünü sizler için yapmış bulunmaktayız. Her gün şarküterimizde bulunur. Sipariş vermek için bizi arayabilirsiniz. Saatinde hazır olur.